Sıcak ya. Sabahtan beri ürettiği e, yüz altmış kilowatt saat elektrik üretmiş bugün.
Hı hı. Evet.
Toplam üretimimizi otuz beş bin beş yüz on dört. Yani bu invertör devreye girdiğinden beri otuz beş bin beş yüz kilowatt saat elektrik üretmiş.
Elektrik üretmiş. Evet.
Ee, panellere bak, panellere. Şimdi ana sayaç, yedek sayaç. Şu yedek oluyor, bu ana oluyor. Bu uzaktan okuma sayacı e, buraya gelmeden OVADAŞ ve biz de e, uzaktan okuma yapabiliyoruz.
Uzaktan okuyor. İsmim Yasemin Yıldırım. kırk yaşındayım. İki tane çocuğum var. T K D K'nın e, tanıtım toplantılarına katıldık. Katıldıktan sonra e, yenilenebilir enerji kaynaklarına destek verdiğini öğrendik. Ondan sonra eşimle birlikte e, karar verdik e, G E S santralimizi kurmaya. Eşim makine mühendisliği bölümünden mezun. Bitirme tezi olarak rüzgar türbünü, e, rüzgar türbünden elektrik üretimi tezini verdi. En büyük hayali elektrik üretmekti. E, ben de eşimin hayalini gerçekleştirip e, Kütahya şartlarında e, panellerle elektrik e, üretimi yapıyoruz. Bu tesisi kurdum. E, Eşimin doğum gününde on sekiz Mart'ta evraklarımızı verip bu işe başlamış olduk inşallah. Eşime büyük bir doğum günü sürprizi oldu. E, Sabuncupınar, Seydiköy e, bir arazimiz vardı. Orayı değerlendirelim dedik. E, üç yüz elli bin dolarlık bir yatırım e, Kütahya'ya katkı sağlamış olduk. E, bin üç yüz yirmi tane güneş panelimiz var. on iki tane invertörümüz var. E, bu şekilde beş yüz bin kilowatt saatlik yıllık üretimimiz oluyor. E, günlük iki yüz elli dairenin elektriğini karşılıyor, karşılayabiliyoruz. E, bir, bir kadının e, başaramayacağı bir iş değil. Kesinlikle yapmak istedikten sonra yapabiliyorsunuz. Azminiz olduktan sonra her şeyin üstesinden gelinir, yapılabilir. Hedeflerimiz ileride e, tesisimizin kapasitesini yükseltip gücümüzü artırıp e, tekrar büyütmek istiyoruz. E, ayrıca Kütahya T K D K çalışanlarına e, desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Eşim e, Yasemin Yıldırım T K D K'nın e, tanıtım toplantılarına katıldıktan sonra böyle bir işi, elektrik üretim işini e, yapmaya karar verdi. Karar verdik. E, doksan dokuz yılında makine mühendisliğinden mezun olmam, e, bitirme tezim olarak da ben rüzgar elektriği, rüzgar türbininden elektrik üretim tezini almıştım. O zamanlar e, Türkiye'de sadece İzmir Çeşme'de bulunuyordu. E, tek bir tesis vardı. E, elhamdülillah o zaman başarılı bir şekilde tezimizi sunduk, bitirdik, mezun olduk. E, o hayalimi eşim Allah razı olsun bu tesisi kurmakla e, gerçekleştirmiş oldu. E, İnşallah vatana, millete hayırlı bir şekilde hizmet etmiş oluyoruz.